Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün özel istek üzerine e, derbi özel yorumuyla karşınızdayım. Bu arada şunu belirteyim. E, bir kısmını izleyemedim maçın. Yani ben maçı açtıktan birkaç dakika sonra Fenerbahçe gol attı, iptal edildi. Zaten kafadan o pozisyonla başlayacağım yoruma. E, o pozisyonda gördüğüm kadarıyla hani bizim yani Beşiktaş'ın Samsunspor maçında iptal edilen penaltısıyla hemen hemen aşağı yukarı aynı. Yani Skriniar'ın kolu açık. Orada da Samsunsporlu futbolcunun kolu açıktı. Dizinden koluna geliyordu. Skriniar'ın da kafasından koluna geliyordu. Orada el değilse burada da el değildir. Yani orada el olmayıp da burada nasıl el oluyor o pozisyon? Bu birincisi. İkincisi e, o Sara'nın yerde kaldığı pozisyon. Buna gelelim. Şimdi Sara yerde kaldığı zaman hakem neydi adını hatırlayamadım hakemin. Maçı önce devam ettirdi. Fenerbahçe'nin atağının ortasında atağı kesip Sara'nın yanına, yanına gitti. Bu aslında hem Fenerbahçe'ye hakaret hem Gabriel Sara'ya hakaret. Nasıl derseniz şöyle. Orada Sara'nın yerde kaldığını ve müdahalenin sertliğini gördü. Buna rağmen devam ettirdi. Fenerbahçe'nin tehlikeli olabilecek bir atağını da, da avantajını içine ederek kesti. Böyle hakemlik olmaz. Hakem performansı benim gözümde bugün zayıftı. Yasin Kol, ha, hatırladım hakemin adını. Yasin Kol'un bugün hakem performansı benim nezdimde zayıftı. Yani özellikle o Gabriel Sara'nın yerde kaldığı pozisyonda. Yani hem bu benim nezdimde Gabriel Sara'ya bir hakarettir. Yani görmezden gelmek, düştüğünü görüp görmezden gelmek. Madem durdurup yanına gidip bakacaksın. O zaman ya pozisyonun tamamen bitmesini bekleyeceksin ya hiç pozisyonun başlamasına müsaade etmeyip oyunu durdurup bakacaksın. Ondan sonra devam edeceksin, ne olacaksa olacak. Pozisyonun ortasında avantaj katledilip pozisyon kesilmez. Böyle olmaz. Bu şekilde olmaz. Yani bu hakemlik değil. Bu kesinlikle hakemlik değil. Bu arada e, şunu da belirteyim. Yorumlarımda elimden geldiğince objektif olacağım. Zaten e, taraf tutamam. Ben Fenerbahçeli ya da Galatasaraylı değilim. E, ilk yarıda çok daha eşit bir oyun vardı sahada. Hani top sürekli orta sahayı geçti geldi geçti, geldi geçti. İkinci yarıda Galatasaray daha bir defansa çekilmiş bir e, görüntü sergiledi. Hani skoru tutayım, skoru koruyayım. Hani bir sıfırda olsa şuradan bir sıfırla çıkayım derdindeydi. O yüzden çok fazla ikinci yarıda yüklenmedi Galatasaray. Fakat bunun e, faturasını son dakikalardaki beraberlik golüyle, Jhon Duran'ın attığı beraberlik golüyle ödemiş bulundu.
Ağır bir şekilde. Zaten ee, şöyle söyleyeyim. Bu maçta bazı futbolcuların da milli formayı terletmeyi hak etmediğini kanıtlar nitelikteydi. Yani söylememe gerek yok benim kimi kastettiğimi. Benim videolarımı izleyen herkes bilir. Benim bunu söylememe gerek yok. Hani e, Ederson'un sarı kart gördüğü pozisyon, hatta o dediğim Sara'nın yerde kaldığı pozisyon. Sonrasında Ederson'un burada sarı kart gördüğü pozisyon. Orada Sara'ya müdahale, orada da zaten ne olduğunu göstermedi yayıncı kuruluş. Yani Ederson niye sarı kart gördü onu da göstermedi. Onu da anlamadım. Ya herhalde sanırım Sara'ya müdahale mi etti, ne yaptı bilmiyorum Gabriel Sara yerdeyken. Onu da bilmiyorum. Yani bu maç e, açıkça söylemek gerekirse bu maç berabere bitirtildi. Öyle söyleyeyim. Hani ligin selameti açısından, hatta taraftarın selameti açısından bu maç berabere bitirildi gibi geliyor benim. Hani şey yani e, çünkü eğer olası bir Galatasaray galibiyetinde orada ki Fenerbahçe galibiyete çok inanmıştı. Onu da belirteyim. Aşırı derecede inanmıştı. Hani taraftar hakikaten bu benim de dikkatimi çekti. Ali Koç döneminde Fenerbahçe taraftarı bu kadar derbi havasına girmiyordu. Bu atmosfer yoktu. Hani taraftar çok inanmıştı. Ateşliydi taraftar. Hırslıydı taraftar. Ee, olası bir mağlubiyette orayı yakarlardı. Net yakarlardı yani. O ateş vardı taraftarda bu akşam. Bu arada o dediğim gibi şimdi yine pozisyon <laughs> değiştiriyorum. Zırt pırt. Biraz karışık oldu, farkındayım. Ee, o Fenerbahçe'nin ilk yarıda iptal edilen golü bence goldü. Yani benim gördüğüm kadarıyla bizim Samsunspor maçında iptal edilen o el değil diye iptal edilen penaltının gol versiyonu gibi. Yani penaltı da aynı şekildeydi. Hani gövdesinden sekerek eline çarpıyor. Ya çünkü baktığın zaman bizim o e, Samsunspor maçında da Samsunspor futbolcunun kolu aynı şekilde Skriniar'ın kolu gibi açık duruyor. Şu vaziyette duruyor. Dizinden sekip koluna geliyor. Skriniar'da da kafasından sekip koluna geldi gibi gördüm ben. Hani gol geçerli olmalıydı bence. Sané'nin golüne zaten söyleyecek bir şey yok. Orada ben bir şey gördüm bu arada. Ee, golün tekrarını gösterirken ağır çekimde dikkatimi çekti. Tam hangi futbolcu hatırlamıyorum ama Fenerbahçe'nin en arka siyahi futbolcularından birinin bacağına çarpıp yön değiştirip Ederson'u yanıltıyor top. Yani golü atan orada benim gördüğüm kadarıyla Leroy Sané değil, Fenerbahçeli futbolcuya çarpıp içeri giriyor. Ee, Fenerbahçe kendi kalesine atmış gibi gördüm ben.
Hani bir daha dikkatli bakılırsa net bir şekilde görülür gibime geliyor. Hani ağır çekimde gösterirken golün e, şeyini zaten ve golü attığı an görmedim ben bu arada. Maçın ikinci yarısında golü tekrar gösterirken pozisyonu gördüm. Hani Sané birkaç kişi çalımlayıp şutu çekip golü atıyor ama sanki Fenerbahçe'nin en arkadaki defans oyuncusunu, o Ederson'un ilerisindeki defans oyuncusunun bacağına çarpıp yön değiştiriyor gibime geldi. Ben yanlış görmediysem eğer. Hani açıp bir daha izlemek lazım pozisyonu. Durdurarak, akıcı olarak değil de. Hani bir daha izlemek lazım pozisyonu. Ben, bana öyle geldi. Hani e, bu maç şöyle söyleyeyim. Galatasaray, Galatasaray bu maç çok fazla kazanmayı istemedi gibi oynadı. Yani daha defansif. Ama Fenerbahçe son derece kazanmayı istedi. Olmadı. Yani Fenerbahçe şayet bu maçı kazanmış olsaydı lider olacaktı. Bu fırsatı Fenerbahçe tepti. Galatasaray'da skor korumaya çalışmasının faturasını galibiyeti alamayarak tepti. Galibiyetten olarak fırsatı tepti. Puan farkını açmayı. O, bu bu arada yorumlamayı benim e, canım devrem, asker arkadaşım Aykut'um için yapıyorum. O istemişti. Bundan sonra da e, sadece Beşiktaş'ta kalmayıp diğer maçları da elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Sürçülisan olduysa affola arkadaşlar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.